Merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün sizlerle birlikte yeni oyunlarımı tanıtacağım. Gördüğünüz gibi Onnom, bir de futbol oyunu var, bir de şu var. En ünlü oyunlardan biri sayılır. Bir de kulaklıkla şey yapıyorum, video çekiyorum. Bugün haberiniz olsun. Müzik düğmeye bastım. Başlayalım futbolla. Yalnız bu oyunu indirmek istiyorsanız CN Futbol yazınca zaten çıkıyor. Haberiniz olsun. Ben şunu tercih ederim. Bakın. Türkseniz Türkiye basacaksınız. Sonra böyle daha iyi oynanır buna. Sonra bu. Sonra da bu muydu? Ha evet. Bu kaleci olarak da bu. Neden kaleci olarak hızlı olanı seçtim? Çünkü hızlı olursa daha çabuk topu tutar. Bir de ben bu oyunda taktik buldum. Hemen göstereceğim. Bir de Wonder Woman'ı niye seçiyorum? Çünkü o daha hızlı koşuyor. Bacakları uzun olduğu için. Bakın. Topu alınca bekleyin. Topu alınca böyle yandan doğru ya aşağıya doğru yandan gidince atıyorsunuz da ben yanlışlıkla bir şey yaptım. Yanlışlıkla şey yaptım. Neydi onun ismi, unuttum. Küçültücü mü? Ha, benmişim. Hangisi? Ha. Gol attılar. Sorun değil. Biz de atarız. Bakın burada kırmızıya getirirseniz ıskalıyorsunuz. Maviye getirirseniz gol atıyorsunuz. Tabii çok uzaktan maviye doğru getirirseniz gol atamıyorsunuz. Bakın gösteriyorum. Mesela buradan gol atacağım. Diyelim. Atamayacağım çünkü bakın izleyin. Bakın gördünüz mü? Çok hızlı olduğu için gol atamadım.
Sorun değil. Ben onlardan öne gideceğim. Çünkü bayağı hızlıyım. Pardon. Bayağı iyiyim. Hızlı dedim. Yalnız bizim evde bir piyano var. Bu kulaklık onun. Yani bir aparatı var. Ucunun onu takınca piyanoya takabiliyoruz ama onu çıkarınca başka telefon ya da telefon gibi şeylere takabiliyoruz. En sevdiğim şarkı yalnız. Ve bir de artık susuyorum. Keyfinize bakın. Çok seveceksiniz bu şarkıyı da siz de. Ha, bir duyurum daha var. Bu diyelim bir tane maçta gol attınız. O maçta yukarıda bir tane sarı dakika var. Sarı bir tane dakika var. Orada da eğer o sarı dakika şey olursa dolarsa biz hani soldaydık ya, soldaydık yani takımımız sağa geçiyor o sarı süre bitince. Susuyorum. Yani yer değiştiriyoruz yani. Ha bir de eğer karakterinizi potaya çok yakınlaştırırsanız hakem sizin topunuzu alır ve düşürür. Şuradan bir şey yapacağım. Durduruyorum. Heh. Şimdi oldu. Evet, gördüğünüz gibi. Her neyse. Yalnız eğer Pixel'den video gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın yalnız. Ne zaman, yalnız özür dilerim çünkü ne zamandır video çekmiyorum.
Çünkü böyle okullar başladı biliyorsunuz ki. Çok çekemedim. Ödev vardı bayağı. Neyse ki artık tatile girdik. Tatile girdik derken 2 gün tatil. Yalnız bugün ben ne yapacağım söylüyorum. Aslında okuldaki maceramı sonra da ne yapacağımı söyleyeyim. Müdür geldi okulda. Yani bedendi. Biz arkadaşlarımla yukarıdaydık, sınıftaydık. Bedendi. Sonra da müdür geldi birkaç dakika sonra. Benim öğretmenimin sırasının altındaydım. Müdür beni görmedi bile. Aslında görmüş de görmemiş gibi numara yapmış. Her neyse sonra da Aliye okuldan atılacağımızı söyledi. Aklımda hayal oluştu. Sonra da düşündüğümde gerçek hayatta acaba babam, abim, annem uyuyunca kapının önüne mi çıksam diyecektim de annem diyor ki korkarım, harbi korkarım. Bir de korkarım diye de bahçeye çık dedi. Ben de inandım çünkü çok korkak biriyim. Her neyse. Evet. Yalnız 3 maç yapınca dünya şampiyonu olursunuz bu oyunda. Her neyse. Haydi başlayalım. Bakın. Size şunu söyleyeceğim. Final maç diyor ya, bakın. Burada top olunca bakın pardon. Burada gördüğünüz gibi bizim takım sol tarafta. Ama bakın bir şey göstereceğim. Şu maçı yapayım. Bekleyin.
Ne haber Aras? Ne oldu, video mu çekiyorsun? He?
Bu duyduğunuz abim. Merhaba, merhaba Arda da.
Tamam.
Bakın. Ne? Pardon, kaçırdım. Tekrar tekrar yapayım, göstereceğim.
Ya Aras.
Bakın. Bakın.
Götünü sırayım.
Ha, bakın ben buradayım. Kameram. Ay. Pardon, dalmışım. Niye böyle kasıyor anlamıyorum. Üzgünüm. Kamerada olduğum için üzgünüm. Heh. Tamamdır.
Ya Aras neler çekiyorsun ya?
Kamerayı kapattım.
Öf Aras ya.
Neyse. Gösteremedim.
Niye gösteremedin?
Neyse. Bir tekrar bakayım.
Bakma.
He. Yine olmadı. Her neyse bakın. Göstereceğim size. Bakın. Yukarıda sarı bir 12 yazıyor ya, bakın şurada.
Nasıl?
Orası işte normalde 57 olması gerekiyor. Ama o yani biz sol tarafta olduğumuz için o süre bitince sağ tarafa geçiyoruz. Bizim takım sağ tarafa geçiyor. Bakın 54 var ya. Normalde oradaki sarı saat 54'ü göstermesi gerekiyor ama o buradaki 7 dakika bitene kadar o öyle gösterecek.
Hepsini.
Sonra 7 dakika bitince normal saniyeyi gösterecek. Yani şuradaki 49'u gösterecek. Her neyse hemen devam edelim. Yalnız ben sağlak olduğum için bu oyunda sağ taraftan taktiği yapabiliyorum. Solda olmuyor. Ha bakın o süre doldu, devre arası gibi bir şey dedi. Bakın bizim takım sağa geçti gördüğünüz gibi. Neyse. Bakın ben az önce şey yapamıyordum. İyi gol atamıyordum. Bakın ben sağlak olduğum için sağdan doğru kolay atabiliyorum. Her neyse hemen izleyelim. İzleyin bakalım. Ha bir de yorumlara yazın. YouTube'da nasıl canlı yayın çekebilirim? Yorumlara yazın. Çünkü bilmiyorum. Yalnız fark ettiniz mi bilmiyorum ama oyunun kalitesi daha çok hızlandı. Bakın. <coughs> Biraz hastayım bir de. Bakın. Bakın bakın nasıl hızlıyım. Gördünüz mü? Normalde böyle olmazdı. Hayır ya. Wonder Woman'ı atacaktım. Hayır ya. Gidin. Atacağım şimdi. Evet attım. Attım. Bak şimdi.
Yalnız ben bu oyunda en hızlı ve daha iyi atan karakterleri seçiyorum. En sevdiğim şarkı. Sevenler yoruma yazsın çünkü çok güzel bir şarkı. Yalnız bunu indirmek istiyorsanız Shazam yazmalısınız. Sonra da yazınca da diyelim karşınıza sevdiğiniz bir müzik çıktı. Orada bir logo var. Yani uygulamaya girince logo var. O logonun üstüne basınca onu dinliyor. Sonra da bulunca da şey yapıyor. Bulunca da orada kaydediyor. Düzeltiyorum. Ay, bekleyin. Bekleyin biraz ne olur. Hemen döndüm. Ha, bir de Shazam'la ilgili de bir duyuru da, eğer videosu müziğiniz takılırsa az önceki dinlediğiniz müziğe tekrar basın, çalırsa az önceki takılan müziğe tekrar basın, düzeliyor. 2 dakika kaldı. Kazanmak üzereyiz. Zaten kazandık. Bir de eğer bir tane takım bir gol atırsa dans ediyorlar. Diğer takım kaybederse de üzülüp yere yatıyorlar. Bakın şimdi son maç. Bu maçı kim kazanırsa dünya şampiyonu oluyor bu oyunda. Haydi başlıyoruz. Ha bir de burada da toplar var. Bunun nasıl alınacağını size göstereceğim. Bu maç bitsin. Ha bir de istediğiniz bir karakteri gücünü arttırabiliyorsunuz. Paranız çoksa. Bakın şurada para gördünüz ya. Ben bayağı bir biriktiriyorum. Hemen gösteriyorum. Bir de parayla karakter alabiliyoruz. Göstereceğim. Bence yalnız bu oyundaki en iyi karakter Wonder Woman. Wonder Woman bu yalnız. Türkçesi ise Süper Kadın. Ben bir baktım internetten, aslında uygulamadan. Hani Google çeviri var ya, oradan baktım. Ara sıra böyle takılıyor yalnız. Takılıyor ne? <coughs> Ha bir de eğer oyunda gol atarken bir tane karakter çok yakınınızdaysa topu alabilir. Ya böyle yakınınızda derken çemberinizin içine girerse yakalayabilir. Onu kastediyordum. Neyse. Yer değişim yapmak üzereyiz. Ha bir de yalnız maç yapmak istemiyorsanız yukarıdaki durdur işaretine basarak orada ev işareti var. Ona basınca direkt şey oluyor. Çıkıyorsunuz. Unuttum cümleyi. Müziği değiştireceğim. Şey yaptı. Annem indirmişti bunu. Çok kötü bir müzik, fark ettiniz. Heh. Oldu. Golü attık. Çok da burnum akıyor yalnız. Haberiniz olsun. Kaldım artık bu. Yalnız haber yorumlara yazın. Burada İstanbul yerine başka bir şey diyordu. İstanbul senin yüzünden diyordu. İstanbul yoktu. Ne oldu? Yorumlara yazın. Ben bilmiyorum çünkü. Susuyorum artık. Siz rahat rahat izleyin. Hemen üzgünüm, beklettim. Her neyse devam edelim. Allah. Oyun bug'a girdi yalnız. Benim suçum değil yani. Evet attım. Çok yaşa.
Sen de gör oğlum.
Bu duyduğunuz babamdı. Duruyorum çünkü yer değişimi vardı. Yalnız yorumlara yazın niye rakip her zaman Gumball'ın annesi, yorumlara yazın, ben bilmiyorum çünkü. Her neyse sustum.
Yalnız benim YouTube kanalımın ismi Aras'ın oyunlarıydı. Değiştirdim artık. Yani değiştireceğim. Şu an hala öyle. Değiştireceğim artık.
Arda.
Oyun
Şey aradı.
manyağı diye bir şey yazacağım.
Kıvanç.
İsim koyacağım.
Sarı K yazıyor.
Haberiniz olsun.
Arar o seni dedi.
Her neyse. Devam edelim biz.
Bir insan karısını, kardeşini, babasını şoför yapar mı Mustafa? Ne olacak oğlum, iş işte çalışsın işte. İyi tamam oğlum, iyi yapmışsın. Teşekkür ederim. Ne demek oğlum? Hadi sen dön işinin başına. Efendim? Müjdemi isterim diyorum. Hani sabah haber bekliyorum demiştim ya. Evet, aradılar şimdi. Yarın akşam bizim evde kıyıyoruz nikahı. O maşallah.
Yalnız haberiniz olsun, Netflix'e sinemaya bir de Netflix'e Freddy'nin filmi çıkıyor. Haberiniz olsun. Bir de bir video var. O videoda Brawl Stars'la ilgili büyük garip şeyler var. Bütün karakter, birkaç karakter gözleri yeşil, kontrol altına alınmış gibiydi. Bir videoda öyleydi. Ben de şüphelendim. Ne oluyor acaba dedim. Bilenler yorumlara yazsın ve ne oluyor diye de yorumlara yazsın. Bir de Borona diye bir YouTube kanalı var. Onu izleyin çünkü Minecraft'taki bütün şeyleri neydi? Minecraft'taki bütün efsanelerin gizemlerini biliyor. Mesela Detma 5 söyleyemiyorum. Onun bütün bölümlerini izledim. Ben de şüphelendim valla. Her neyse devam edelim biz. Ama izlemeyi unutmayın. Yalnız bu video bittikten sonra şey yapacağım. Neydi? İsmini değiştireceğim.
Bilmiyorum, ölçü gibi bir şey alıyorlar.
Artık bitsin artık ha. Neyse. 17 dakika kaldı. Bitmek üzere. Fark ettiğiniz gibi o takım 0, bizse 22. Bak, en büyük sayı neredeyse 22.
Yalnız TikTok'taki Minecraft hilelerine asla inanmayın çünkü hiç işe yaramıyor. Ben denedim. Eskiden, çok eskiden birkaç kere denemiştim. İnanmayın, hiçbir şey ya olmuyor. Bir de isterseniz hileli Minecraft yüklemek için Google'dan Happy Mod ya da mod yazıp oradan bulabilirsiniz. Ama bence indirmeyin, para verin. Çünkü eğer onu indirirseniz virüs kapıyor telefonunuz ya da tabletiniz. Haberiniz olsun. Her neyse 4 dakika kaldı. Bu 4 dakikada da gol atarsam neredeyse rekor kıracağım. Evet. Bir de diğer maçta 0 olunca birkaç dakika sonra kazanıyoruz. Niyeyse direkt kazanmıyoruz. Bakın, gördüğünüz gibi kazandık. Yani gördüğünüz gibi birkaç dakika sonra oldu. Her neyse, dünya şampiyonu olduk. Devam dedim. Bakın, eşyaları buradan alıyoruz. Bakın. Buraya basınca istediğiniz bir karakteri yükseltebiliyorsunuz. Bakın. Gördüğünüz gibi buradan da top alıyorsunuz. Bakın. Ben buradan top aldım işte. Burada ise karakterler var. Burada da arena alıyorsunuz. Bu da galiba tişörtlerimizin rengi. Burada da reklama basınca da rastgele bir eşya veriyor. Ben şu <coughs> sen de görenler gördüğünüz gibi çok hastayım. Yani çok da değilim ama neyse. Ah, ne oldu? Oyun takıldı. Durun, tekrar deneyelim. Ha, yok, bu değil. Neresiydi? Ha, şu. Hı, oldu. Bu niye takılıyor ya? Sanki şey virüs kapmış gibi. Neyse. Elma. Aa, yükselte basamıyorum. Neyse. Oyun bug'a girdi. Her neyse. Bir de burada da görevler var. Görevler yapınca da para veriyor. Bir de az önceki yere nasıl gireceğimizi göstereyim. Şuraya basınca burada sonraya basıyoruz galiba. Yok. Bu değil.
Ha, şu puan tablosu da değil. Bakayım, evet, puan tablosu. Neyse bir yerden girmiştim. Kilitler. Ha, bakın şurada kilitliler yazıyor. Ona basınca da çıkıyor işte. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıda like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.